Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arı Kovanı'nı dördüncü kez bitireceğiz. Ama inşallah bitiririz. İnşallah diye diye bitiriyorum lan. Huhu. Şu parkuru yapabiliyorum ama yapabiliyorum bakın. Ama kafamı vurdum. Zıplayamadım. Havaya niye gittik? Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Normalde havadan düşmemiz gerekiyordu ama düşmedik. Hı? Aha burada. Bir tane mam beceriksiz var. Şurada da. Ve ben beceriksizmişim. O değil. Az kala kıl payı kurtuldum lan. Kıl payı. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Her zamanki taktiğim. Ya haklı. Bir tane var. Ama çıkaramadım. Bir tane olması gerekiyordu. Heh. Bak. Ben bunu öldürmek istemiyorum. Öldürmeyi de düşünmüyorum. Ama hep bu geliyor, bağ vuruyor. Dördüncü kez yok edeyim. Hadi hadi hadi. Allah'ım inşallah yok edelim. Uy, Fake'e bak. Ölüyordum kulağım neredeyse. Arı vız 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 arı vız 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 diye bağırır. Arkadaşlar o şey var ya, neydi adı? Hani sırt çantamız büyüyor ya hani. İşte sırt çantamız büyüyor. Büyüyor ya sırt çantamız. İşte orası çok kolay. Çok kolay. Yapamayan yoktur. Herkes yapar yani. Yapamayan yok. Bir şey anlamadınız değil mi? Bir şey anlamadınız. Derken ölüyorduk. Arkadaşlar burada bir ko kovan kovan sticker'ı var ama göstermeyeceğim. Uy, iki parayı almayı unuttum. Bir şey olmaz.
Bir tane sticker'ı sonra gösteririm size. Aha. Öldük. Game over. Pompalı silah. Karttan bom pompalı silah yapacağım. Ama yapamadım. Pompalı. Lan ben niye YouTube'a girdim? Arkadaşlar az önce gösterdiğim videoyu izleyin. İzlemezseniz ee, sadece dünya patlar. Ne olabilir ki? Sinirden dünya patlar sadece. Ne olabilir ki? Benim sinirimden. Uy. Ama burası biraz kolay. Biraz. Gel arıdık. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye bağırır. Şu arılara bak. Bir tane şey var. Tır tır. Bu dördüncü kez yok edişim. Hayır ya, açamamışım. Açamamışım o şeyi. Arkadaşlar, pusu pusuma bakın. on numara pusu değil mi lan? on numara pusu. Hatta yüz numara. Allah, pusuma sıçayım. Pusuyu yapacaktım ama atladım, düştüm yani. Bir yere atlamadım, düştüm. Düştüm kara yollara. Kafadan uydurdum bunu. Neyse. Bu arada Bağ ile Aslan'a abone olun. Moray ile bana. Uy, vurduk vurduk vurduk. Vurduk, çok şükür vurduk. Öldüreceğim seni. Lan ben buraya niye geldim? Lan ben buraya niye geldim? Uy, gördünüz mü? Kıl payı. Kıl payı kurtulduk. Kurtulduk. Bilmiyorum. Niye hep bilmiyorum diyorum ben. Hayır, ölüyorduk. Niye? Ö- ölüyorduk az kala. Bu ağaca gelin, o ağaca gitmeyin benim gibi.
Üf, bir tane bile vuramadım. Ama bir tane vurdum. İki tane bile vuramadım. Hep kaçırdım çünkü. Aha vurdum bir tane. Nii. Üf, yapamıyorum ki. Çaycan okulda her şey yol. Aha. Aha öleceğim. Ha, öldürmedi. Bunun adı neydi ya? Bu hayvanın adı nerede, neydi? Yorumlara yazın. Uf. Kıl payı kurtulduk. Ama kurtulamadık. Kıl payı ölmeme çok az kalmıştı lan. Uy, dibimden geçti. Gördünüz değil mi? Dibimden geçti. Ölüyordum. Az kala. Hayır. Kıl payı kurtuldu. Ama benden kaçamazsın. Sen benim icadımsın ve icadımı yok edeceğim. Ne bileyim. İcadımı yok etmekte ilk defa yok edeceğim icatımı. İcatım. İcadımı. Uy. Ölmedi lan bu. Ölmedi lan bu. Ölmedi bu. La bu ne canlı lan. Uy, öldürdük öldürdük öldürdük. Bakın o, o uzun şey açıldı. Uzun bilmiyorum. Ben niye her şeyi bilmiyorum diyorum. Yoksa ben bilmi, bilmeyen adam mıyım? Bilge Bilgecan dedi. Ronaldo sü ölüyoruz. Messi'ciler bu oyunu oynamasın. Ronaldo'cular oynasın. Messi'cilere yakışmıyor bu oyun. Ronaldo'culara yakışıyor. Ve ben Ronaldo'cuyum. Ronaldo sü. Ronaldo sü.
Ya buraya hiç gel... Ah. Gelmedi dedim ama geldi. Arkadaşlar size burada bir gizem göstereceğim. Çok gizem var. Bu kovanda. Aha bu kovana geçiyoruz. Bu kovanda gizem var. Hop. Direkt şöyle yapak. Lan benim sakalım çıkmış. Hop. Bang. Gördünüz değil mi bakkalcının şeyi? Aha arı. Ya üf, tabletimin şeyi oldu. Arkadaşlar bu videoyu çekemeyeceğim galiba. Çok yakındı. Aa, şu kraliçe arı. Arkadaşlar size göstermiştim bu şeyi. Messicilere bu oyun yakışmıyor. Ronaldo'culara çok yakışır. E ben neyde öldüm? Hey dikene şey yaptık. Büyük dikenler şey olarak geliyor. Neydi? Rampa. Hatta gökdelen. Gökdelen. Oha. Aklıma bir sürü soru takıldı. Uhu. Gel buraya git. Sen git. Ben de gidiyorum. Kavuştum. Allah rahmetine kavuşuyordum.
Aha arkadaşlar. Mor ayı geliyor. Arkadaşlar şarjım on beş. Benim şarjım sizinki de. Artık kaçamazsın. Kaçarım. Arkadaşlar çantamı görüyorsunuz değil mi? Çantaya geldi. Şu civciv çanta. Aha görüyorsunuz. Görebilirsiniz yani. Arı nerede? Arı sizin, seninle hiç uğraşmayacağım, git. Bak. Hiç uğraşmayacağım, git. Nerede? Aha gördüm. Hedefi gördüm. Arkadaşlar. Her like bir dua. Bir de her abone bir, bu da bir dua. Allah için abone olun. Aha. Allah'tan can vardı. Bu sefer tekte yapacağım bak. O bir üçüncü defa yapamamıştım. Bu dördüncü. Bu dördüncü bitirişim oyunu. Neyse. Arkadaşlar burayı da yapıyorum. Tabletimi şarja takacağım. Arkadaşlar bu arada bunu ittiğimizde şey oluyor. Adı neydi? Her zamanki gibi. Aha kendini atacağız. Kendi icatı yüzünden öldü. Gel. Bang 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 öldü. Ölmedi ama arılar tuttu onu. Sakın düşündüğümü yapma. Aha arkadaşlar. Şarjım da yetişti. Şarjım yetişti. Şarjım on dört. Hemen yaptım. Uf. Kendimi yok edişim dördüncü dördüncü bilmiyorum sayı. Okumak istemiyorum seni de. Nefret ediyorum okumaktan.
Ya reklam. Reklam. Allah için bir gün gelme be. Reklam hep geliyor. Hep videolarımda reklam görebilirsiniz. Lan. Uhu. Arkadaşlar para az gelmeli. Çünkü on beş dakikada bitirdim. on beş dakikada bitirdim lan burayı. Aslandan daha çok bit aslandan daha şey bitirdim. Daha kısa sürede. Aslan ki yirmi dakikadaydı. E böyle kaldı karakterim. Tamam tamam şaka. Eyvallah be ya. Hadi gidelim. Bak buradan gidiyorum, oradan çıkıyorum. Parti. Arkadaşlar par parti var. Parti parti var. Dınt. Bu partiyi yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim biliyor musunuz mu? Gidip bak. Bakın. Şimdi Ayı köyüne gidiyor. Ayı köyü diyorum ya, Kaplumbağa köyü. İstediğinize gidebilirsiniz. Şöyle yapıyorsunuz. Geri Ayı köyüne gidiyorsunuz. Çok kısa sürede. Hoppa! Parti bitmiştir. Gidelim. Haydi gidelim. Kutu açacağız. iki yüz binden açtım. Ayı maske. Zaten ayı değil mi karakterim? Hatta mor ayı karakterim. Benim karakterim. Ha senin karakterin değil. Bok. Oha paramı gördünüz mü? Hile kullanmadım ha. Güzel şey geliyor. Bakın güzel şey geliyor. Baba.
Arkadaşlar hep kötüler çıktı ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bye bye. Şurada plus. Bye bye de lan. Yandaki bebek osuruyor ama. Neyse arkadaşlar, siz onu dinlemeyin. Bye bye. Bu kadardı video. Like atın, abone olun. Bitti.